Hanımlar beyler, modern ve kentli kadınların rol modeli, çalışan kadının ikonu, plazalar frijiti, canavar Cavidan ya da Cavidan Takbak stüdyomuzda. 10 numarasın Cavidan.
Ay sen de 100 numarasın.
Ama çok ayıp. Çok ayıp. Bak ben sana iltifat ediyorum. Sen 100 numara diye neye? Tuvalete denir ya. Ha?
Evet, 100 numarasın çünkü ilkelsin. İlk insanların ilkisin, mamut kılısın, orangotansın. Neden? Çünkü erkeksin. Yani bütün erkekler ilkeldir.
Ya neden ilkelim abi? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım da orangutan oldum ya?
Ay erkek olman yeterli. Yani bütün erkekler gibi vahşisin. Bencilsin, menfaatçisin. Sana tabi olanı ezer, sana direneni yok etmek için uğraşırsın. Gücünün yettiğini incitir, gücünün yetmediğinin yüzüne güler, böyle arkasından vurursun. Neden? Çünkü erkeksin.
Ya Cavidan bu kadar sinir, yani bu kadar bir hakaret ne bileyim ben. Yani senin gibi böyle eşsiz güzelliğe sahip bir kadına hakikaten yakışmıyor. Senin biraz sakin olman gerekiyor ya.
Ay hoş, ben nereden senin bebeğin oluyorum? Bir kendine bak, ay bir bana bak ayol. Böyle 1.80 boy, mermer gibi biten, doğuştan ışıltılı kestane rengi saçlar ve ela gözler. Yani sen de ay kösele gibi biten, tepende saç kalmamış, Dünya Kupası 94'ün sürpriz yıldızı Oman Bıyık gibi bir tipsin ayol.
Ya Cavidan bütün bu söylediğin olumsuz sözlere tepki göstermeyişimin tek bir sebebi var. O da senin canını bir hemcinsimiz yakmış. Hem kötü yakmış. Yani ben de ona kızıyorum ya. Bu şerefsiz yüzünden biz harcanıyoruz. Kardeşim var mı böyle bir şey ya?
Ay ay gelen vurdu giden vurdu.
Ya tamam da biz ne yapabiliriz Cavidan? Ya kim üzdü seni ya böyle Cavidan? Yani o hayallerini yok eden o sorumsuz adamın adını ver gidip bulalım yakasına yapışalım bu şerefsizin ya.
Haşırt Can Bey.
Kim?
Haşırt Can Bey.
O kim ya?
Ay seneler evvel kariyerimin ortalarındayken bir plazanın 15. katında Accounting Officer Manager Assistant olaraktan çalışıyordum. Böyle hırslıydım, kariyerliydim, iddialıydım, gözüm karaydı ve çok güzeldim. En büyük talihsizliğim benim güzelliğimdi.
Ya Ah, kadınlar için bu böyle mi oluyor hep ya?
Ay o plaza denen erkek şeytan yuvasında yaşamak bir kadın için, hele de böyle benim gibi güzel bir kadın için o kadar zor ki. Bir plazada güzel bir kadın olacağına Afrika'da aslanın, kaplanın arasında yaşayan yavru ceylan ol. Daha çok hayatta kalma şansın vardır. Yani gün geçmiyordu ki etrafımda erkek denen plaza şeytanlarından biri böyle dört dönmesin. Sonra bir gün o geldi.
Kim geldi ya?
Haşırt Can Bey. Haşırt Can diye gömer.
Ne, bir dakika, bir dakika. Ne dedin, adı soyadı ne?
Ay Haşırt Can diye gömer.
Allah Allah, böyle isim mi olur ya? Tövbe.
Ya o geldi bir gün.
Nereden geldi?
Ay Londra'dan. London School of Economics, LSE okumuş. Üzerine Cambridge'de Distinction'la master bitirmiş. Londra finans çevrelerinde 5 yıl üst düzey yönetici olarak çalıştıktan sonra bizim holding'e CEO olaraktan transfer olmuştu. Asansörde karşılaştık. Ay buram buram Covent Garden, buram buram Oxford Street. Yaldır yaldır Soho kokuyordu. I smell it.
Bu plazanın ceylanı sen misin?
Diye sordu. Ay benim dedim.
Plazada çalışan bütün güzel ve akıllı ve yalnız kadınlar gibi sen de insanca muameleye açsın değil mi?
Dedi. Evet dedim.
Sana insanca muamele edebilir miyim?
Dedi. Ay nerede, ver ver dedim.
Odamda.
Dedi. Ay in my room. Haydi gidelim dedim. Gittik. Yönetici katındaki o kalite, ay o high standard kokusu başımı döndürmüştü. Baktığım her yer masif döşeme, hakiki deri ve ecnebi diplomalarla doluydu. Kristal kesme proküllüklerini görünce ay aklım başımdan gitti. Haşırt Can Bey o gün bana insanca muamele etti.
Ah, merak ettim ya. Cavidan kaç kere?
Ay sabaha kadar ben Haşırt Can Bey'den gördüğüm insanlık muamelesini kimselerden görmedim. Sabah uyandığımda Haşırt Can Bey gitmiş, yerine adeta bir orangutan, adeta bir mamut, adeta bir ilk insanların ilki gelmişti. O da böyle her erkek gibi gerçek yüzünü göstermişti. O günden sonra ay o erkek denen mahluk benim defterimde terliksi hayvandan bile geriye düştü. Terliksi hayvanın terliklerinde bile siz erkeklerden daha çok insanlık vardır. Ay bak burası yine ekşi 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 testosteron koktu vay be.
Ya arkadaş, şu kızın karşısına da hiçbir düzgün erkek çıkmamış ya. Vallahi yazıktır, günahtır. Yatacak yerimiz yok ya.